Hello. Allah, yamuk mu ya bu? Ha, tamam. Hello. Hello. Selam, merhabalar. Ben Doğa. Gün geçmiyor ki yeni bir koleksiyon çıkmasın. Bugün Essence'ın son çıkan ya da en azından benim en son gördüğüm koleksiyonu <laughs> Bloomin' Bright. Onu inceleyeceğiz. Bütün ürünlerini aldım. Pardon. Süngeri vardı. Bir tek süngerini almadım. Onun dışındaki her şeyini aldım. Şimdi diyeceksiniz ki suratında fondöten var, kapatıcı falan var. O yağlar neden? İşte onu neden? Onu söylemeden önce YouTube'sal şeyler. Eğer videoyu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle koleksiyon ürünlerini göstermek istiyorum. Elimizde bir adet Mattifying Stone Roller diyor. Böyle matlaştırıcı taşımız var. O yüzden de özellikle bugün pudra sürmedim. Bunu deneyeceğiz diye. Bir adet Blushlighter isimli böyle turunculu pembeli şahane görünen bir allığımız var. Bu koleksiyon aslında eski bir koleksiyon. Türkiye'ye yeni gelen bir koleksiyon. Ben bunu gördüğüm zaman demiştim ki umarım gelir, sırf bunu almak istediğim için. Ama bunun yanında far paletimiz de var. Ve bu far paletinin içerisinde iki tane ıslatarak aktive olan eyeliner olarak kullanabileceğiniz far var. Onları da kullanacağız. İşte onları kullanmak için de aynı zamanda koleksiyon içerisinde böyle bir eyeliner fırçası koymuşlar. Güzel, bence güzel. İki adet ruj vardı. Ruj da değil bu galiba. Lip Glow Stick diyor. Lip Glow Stick. Böyle parlayan, hani böyle lip balmla ruj arası falan. Neyse yani göreceğiz. Bendeki 02 Bloom Up rengi, bir de pembe olan vardı. Ben turuncusunu aldım. Bir de dediğim gibi makyaj süngeri vardı. Fondöten falan onlar için. Ama ben onu almadım. Ve bugün şöyle bir şey söyleyeceğim. Gözlerimi inanılmaz yorgun göstermekle birlikte bu kullandığım, cildimde kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Şimdi bunu deneyeceğiz ya. Hani neyin üzerine uyguluyorum bilin diye. Essence'ın bu Stay All Day isimli Long Lasting Foundation Transfer and Waterproof diyor. Yani bu hem böyle oraya buraya bulaşmayan, bulaşmak, hem de su geçirmiyor, yani suya dayanıklı bir fondöten. Bir de üzerine bu Essence'ın gene Skin Love and Sensitive isimli kapatıcısını uyguladım. Göz altlarıma birazcık koyu gelen bir kapatıcı. Ben normalde bunu daha açık bir kapatıcıyla beraber uyguluyordum. Bugün yanımda olmadığı için böyle ikisini birden uyguladım. Sanki göz altlarımı biraz yorgun gösteriyor. Ama neyse, bizim asıl olayımız şu ki bu matlaştırıcı taş nasıl gözükecek? Zaten benim T bölgem oldukça yağlı. Yani bunu denemek için gayet uygun bir tipim. <laughs> Yardım, kırdım ve açtım sonunda. Şöyle bir paketleme... Bir dakika, nasıl göstermem gerekiyor? Böyle işte, tamam. Böyle bir paketlemesi var. Yalnız kırılmış gibi ha benimki. <laughs> İnşallah öyle bir şey değildir. Ha yo, içinde böyle oynuyor.
Neyse. Evet, yaklaşıyorum iyice. Görüyorsunuz. Bir şuraya uygulayayım ki görelim. Oo. Bayağı matlaştırdı. Baksanıza ikisi arasındaki farka. Bayağı matlaştırdı. Ana ne güzelmiş. Ay çok hoş ya. Vallahi böyle şey, o pudranın hani kalın yapısı olmadan çok güzel. Ben bunu gerçekten beğendim. Bu arada size bunların fiyatlarını da söyleyeceğim. Bir dakika. Bu matlaştırıcı taş 97,60'mış. Bunun galiba böyle daha uygun fiyatlıları da var. Çok daha yüksek fiyatlıları da var. Ne bileyim Sephora'nın falan da var işte ama Amazon'da falan da bulabiliyorsunuz. Öyle. Bayağı güzel bir şey ve işte temizlenebiliyormuş. Nasıl temizlendiğini de anlatıyor burada. Bu çıkıyormuş bilmem ne, yıkıyormuşsun falan filan. Güzel. Ben bunu çok beğendim. 97,60'ı bence kesinlikle hak ediyor. Ama biz bunun yanında birazcık göz altlarımı sabitleyeyim. Gene Essence'ın All About Matte Fixing Powder isimli bu klasik. Hepimizin, en azından birçoğumuzun bildiği bu pudrayı şöyle hafifçe göz altlarıma geçeceğim. Benim çok çok beğendiğim bir pudra değil açık konuşmak gerekirse. Ama bugün hani yüzümdeki ürünleri olabildiğince Essence uygulamaya çalıştım. Bilmiyorum, öyle bir garip bir takıntım var. Aslında ne fark eder? <laughs> Sonuçta biz koleksiyon yapıyoruz ama olsun. Bu da şöyle birazcık grileştiriyor gibi geliyor bana. O yüzden çok fazla kullanmayı sevmiyorum ama biz koleksiyondan devam edelim. Öncelikle dudaklarıma şunu sürmek istiyorum. Dudaklarım hem kuru hem de böyle işte hani video boyunca öyle gözükmesin diye önce bir dudak ürünü şey edelim. Bunun fiyatını da söyleyeyim size. Bunun fiyatı da 65 TL imiş. Bu böyle balm gibi bir şey. 02 Bloom Up. Aynen. Caring Lip Balm yazıyor. Şöyle bir turuncu rengi var. Bayağı lip balm. Gördüğünüz gibi hiç gözükmüyor. Yani bunu aslında makyaja başlarken sürmemiz çok mantıklı. Çünkü hem bakım yapacak hem de biz makyajın sonuna kadar kaldı mı kalmadı mı ona bakacağız. İyi ki iki rengini birden almamışım. Çünkü zaten rengi yok. Muhtemelen diğeri de bunun gibi gözükecek. Çok hafif bir turunculuk görüyorum hani bir o. Onun dışında hiç renk vermiyor ama yumuşacık ve gerçekten güzel nemlendirdiğini, en azından şimdilik güzel nemlendirdiğini söyleyebilirim. En son göze geçelim. Allığımızı deneyelim. Daha doğrusu blush lighter, yani hem allık hem de aydınlatıcı olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Ben öyle ürünleri açıkçası çok seviyorum. Yani ayrı ayrı allık ve aydınlatıcıdan daha çok seviyorum. <laughs> Yani şöyle ürünler mesela sadece allık ve aydınlatıcı değil de mesela bronzer, yani böyle yüzünüze tek başına kullanabileceğiniz ürünleri çok seviyorum. O yüzden mesela biz bugün sadece yüzümde bunu kullanacağız. Bu arada bilmiyorum, ojelerimi fark ettiniz mi? <laughs> Bunun fiyatı da 97.60'mış. Taşla aynı. Şu fiyatı 97.60 bence çok iyi. Çünkü anladığım kadarıyla onu bayağı bildiğiniz ömür boyu falan kullanabiliyorsunuz. Biten bir şey değil. Yıkayıp yıkayıp kullanabiliyorsunuz. Volkanik taş. Bildiğimiz taş. Bakalım ne kadar süre sonra yağlanacak. Şöyle ayrı ayrı bir turuncusunu bir de pembesini sizin için swatchlayayım. Gördüğünüz gibi ikisi de şahane gözüküyorlar. Ve bu neye benziyor? Hala satışta mı bilmiyorum ama Fenty Beauty'nin böyle bir gene ikili paleti vardı. Şuraya resmini koyarım. Şöyle oraya resmini koyduğumu farz ederek şöyle tutayım. Net onun muadili yani. Çok net muadili. Aynı yansımalar dahi benziyor. Tabii ben onu kullanmadım da tahmin ediyorum yani gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir fırçam var. Bu da gene Essence'ın bir koleksiyonundan Hugs and Teddies koleksiyonu. Ondan alıyorum. Ben bunu karıştırarak uygulamak istiyorum. Şöyle. Evet, hafif uyguladım ve gerçekten çok güzel görünüyor. Ama tabii ki ışıltılı bir ürün olduğu için birazcık gözeneklerinizi belli ediyor. Hoppa. Evet, gerçekten çok çok az ürün uygulamanız yeterli. Bayağı pigmentli. Gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. Gerçekten de zaten yansımayı görüyorsunuz. İşte bir blush lighter budur. Yani blush lighter benim anladığım budur. Allığınızı sürersiniz. Oradan kırmızı kırmızı, işte pembe pembe allığınız görünür. Aynı zamanda böyle cildinizin üst noktalarından da aydınlatıcınızı böyle ışıltılı bir şekilde görebilirsiniz. Budur yani blush lighter. Bu bir blush lighter. Çok da güzel bir blush lighter. Ben beğendim. Ve geliyoruz işin en eğlenceli kısmına. Hele bu far paletini yani şöyle, evet tabii ki far paletini heyecanla aldım, evet. Ama gerçekten mesela allığı daha çok merak ettim. İşte ne bileyim o matlaştırıcı taşı daha çok merak ettim. Ve hatta bunu da çok merak etmiştim. Hiç merak ettiğim edilecek bir şey değilmiş. Bayağı bildiğimiz şey, Nivea'nın dudak koruyucusu var ya, onun gibi bir şey. Neyse biz far paletine gelelim. Şöyle bir, anam niye düşmüyor? Hı. Ha, yapışıkmış bu buraya. <laughs> Böyle bir far paletine <laughs> güldüm. Dana gibi açtım çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi işte yani evet pembelerimiz, turuncularımız var ama Günlük makyaj da yapabileceğiniz, çok rahat günlük makyaj yapabileceğiniz. Kahverengi var. Buradaki ışıltıları kullandım. Bitti gitti. Sana günlük makyaj. O zaman bunu bir swatchlayalım. Ama swatchlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Şuradaki iki renk var ya, kare içine, dikdörtgen içine alınmış. O wet and dry textures diyor. Yani bunları hem ıslatarak hem de kuru olarak uygulayabiliyorsunuz. Biz ıslatarak uygulayacağız ama su almayı unutmuşum. O yüzden su alıp geliyorum. Ondan sonra swatchlara geçiyoruz. Ondan sonra da evet. Swatchları böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi bunları ıslatarak da uyguladım ve şahane çizgiler çizdim. Yani sanat yaptım diyebilirim. <laughs> Bu işte kuru haliyle swatchlanmış hali, altındaki de bayağı kendi eyeliner fırçasıyla ıslatıp uyguladım. Yani öyle hani ışıltılar falan fena gözükmüyorlar. Kesinlikle fena swatchlanmadılar. Ama öyle bir wow da olmadım. Zaten renk hikayesi de hani öyle wow yapacak bir renk hikayesi değil. Açıkçası bana çok iddialı bir palet gibi gözükmüyor. Tamam, burada evet böyle değişik bir şeyler var ama neyse. Şuradaki şu turuncu renkle başlamak istiyorum. Böyle geniş bir karıştırma fırçası alacağım ve o turuncu rengi katlanma bölgeme böyle geniş bir bölge, geniş bir şekilde uygulayacağım. Ya şöyle bir şey, inanılmaz tozutuyor. Önce onu söyleyeyim. Acayip tozutuyor. Çok zor dağılmamakla birlikte öyle rüya gibi dağılmıyor yani şuralarda falan, yani homojen bir şekilde durmadığını herhalde siz de oradan görebiliyorsunuz. Fakat renk çok güzel. Yani çok canlı. Gerçekten buradaki turuncuyu alabildim. Çok fazla uğraşmamama rağmen. Hani o açıdan başarılı buldum bu rengi ama bir çok tozutuyor. Birazcık sert yapılı. O yüzden de çok çok iyi karıştırılmıyor ama gene de fena değil. Bu sefer de şuradaki pembe renk, pembe. Böyle pembe ama böyle yani mercan gibi de şu renk. Onu alıyorum. Gene onu da katlama bölgeme uygulayacağım. Şöyle. Birazcık daha koyultuyorum o bölgeyi. Bunun yapısı da o turuncu gibi. Aynı şeyleri bunun için de söyleyebilirim. Şimdi şuradaki kahverengiyi alıyorum. O kahverengiyi de şöyle gözümün dış kısımlarına süreceğim. <laughs> Bu arada gene takıntılı gibi böyle şey Essence'ın makyaj fırçalarını <laughs> kullanmaya çalışıyorum. Bu ama satışta diye özellikle bunu göstermek istedim. Gene Essence'ın yakın zamanda beraber de incelediğimiz Lion King koleksiyonunun far fırçası benim çok hoşuma gitti. Bir bakılabilir. Bunu da gözümün dış kısımlarına uyguluyorum. Şöyle çok hafifçe, çok fazla olmadan. Çünkü renkli eyeliner çekeceğimiz için hani çok çok koyultmak da istemiyorum.
Çok şey konuşmuşum. Zaten isteseniz de çok çok koyultamazmışsınız. Çünkü çok pigmentli bir kahverengi değil. Bence zaten böyle koyu renklerin pigmentasyonu az olmalı ama bu çok az. Şu 3 kat uygulamış hali. Aynı zamanda fırçayı üzerinden geçtikçe birazcık siliniyor. Görüyor musunuz? Gene de ama uygulaması zor değil. Yani biraz böyle şey hani yeni başlayanlar için uygun olmuş mesela. Yani fena değil işte. Uyguladık gitti. Ama mesela şuradaki duruşuyla şuradakini fark ediyor musunuz? O da neden? Çünkü orada far var. Farın üzerine uygulanması bayağı kötü. Yani iyi bir far değil bu kahverengi. Onu söyleyebilirim. Çok kötü değil ama iyi de değil. Şuradaki ışıltılı rengi parmağımla alıyorum. Gözümün orta kısımlarına uyguluyorum. Yani bu da yani herhalde bu far paletini o eyelinerlar kurtaracak ama göreceğiz. Şimdi şuradaki ışıltılıyı alıyorum. Onu da boş kalan kısımlara uyguluyorum. Bu ikinci uyguladığım ilkine göre birazcık daha folyomsu yapıda, dolayısıyla da daha işte şey gözüküyor. Gırç gırç böyle daha parça parça gözüküyor ama birbirlerine çok iyi uyum sağladılar renkler. En azından onu söyleyebilirim. Yani kendileri ayrı ayrı çok iyi uygulanmasalar bile aynı palete konabilecek böyle hani aynı paletin farı olduğu belli. Çok güzel yan yana gayet güzel duruyorlar. Şimdi şuradaki açık renk, hatta bir dakika şunu çok merak ediyorum. Önce bir bunu alalım. Buradaki mat beyazı. Çünkü sabitlemek için kullanmadık. Şöyle iç kısımlara uygulayacağım. Neden olduğunu da söyleyeyim. Şöyle bir uygulayayım. Evet, gayet güzel. Tamam. Tamam, buna bir lafım yok. Çünkü şöyle, bu renkli paletlere bence böyle renk konulması gerçekten önemli. Bunun üzerine renkleri uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda işte yani sabitlemek için kullanabilirsiniz. Aynen benim yaptığım gibi göz içlerinize uyguladığınızda da gene böyle renkli farlarla, turuncularla, pembelerle çok çok güzel duruyor. Böyle hani mat bir, mesela bununla çok güzel böyle mat işte bunu göz içlerine kullanıp şu ikisini uygulayarak böyle renkli, hafif bir yaz makyajı yapılabilir. Bütün renkleri kullanmaya çalışmıyor olsaydım bu palette öyle bir makyaj yapmayı tercih ederdim. Bunu evet bayağı başarılı buldum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle bile bırakabiliriz göz içlerimi. Öyle yapalım. Bu rengi de kaş altlarıma uygulayalım. Böylelikle onu da denemiş oluruz. Paletteki diğer ışıltılılar gibi hafif tebeşirimsi, öyle şahane uygulanmamakla birlikte fena değil. Uygulaması kolay en azından. Denemediğimiz hiç renk kalmadı gördüğünüz gibi. O yüzden göz altlarıma da hemen şöyle kahverengi şu ikisini geçeyim. Orası öyle kalsın.
Bu arada far paletinin fiyatını söylemediğimi fark ettim. 150 lira 50 kuruş. Gene şu tozutmayı göstermek istiyorum. İnanılmaz. Bu iki renk acayip tozutuyorlar. Neyse artık gelelim eyelinerımıza. Her ikisini de çekebilir miyim bilmiyorum. Çekmeli miyim? Onu da bilmiyorum ama pembeyle başlayacağımı biliyorum. <laughs> Yok ya, şununla mı başlasam? Evet, bu turuncu olanı çekeyim. Belki pembeyi hiç kullanmayız. Belki kullanırız. Bakalım. Fırçamı aldım. Hafifçe kuyruklu. Bu böyle mi tutuluyor? Herhalde böyle tutuluyor. Ay çok kötü ya. Bir kere şöyle bir şey söyleyeceğim. Şunu elde etmek için 3 kez suya batırıp şeyden aldım. Fardan aldım. İşte neyse bu üründen aldım. Ona rağmen böyle bayağı parça parça gözüküyor. Bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama çok çabuk kuruyor. Çok çabuk kuruyor. Bir de pembeyi de alalım. Onu da şöyle altına hafifçe uygulayabiliriz bence. Ne olacak? Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çevresine geçtim. Pembe çok daha iyi. Daha canlı bir renk. O yüzden daha güzel gözüküyor. Ama gene de yani şöyle göstereyim de çok soluklar bir kere. Yani farın üzerine uygulamaya uygun değiller. Tek başına uygulasaydım daha canlı gözükeceklerdi. Daha güzel gözükebilirlerdi. Ama bu haliyle çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ben bir öbür gözümü de yapayım geleyim bari. Evet, makyajımı bitirdim geldim. Maskara da sürdüm. Maskarayı göz kapaklarıma inanılmaz derecede bulaştırdım. Her zaman olduğu gibi. O yüzden şöyle kenardan göstereyim. Bu pembeyi dışına geçtim. Ortasına da bunu geçtim. Ama pembeyi böyle daha çok geçtim özellikle. Çünkü o çok daha güzel görünüyor. Şöyle bakabilirsiniz. Yani evet fena gözükmüyor ama gerçekten çok fazla ıslatmanız gerekiyor. Ona rağmen böyle pötük pötük tane tane geliyor yani. Ne demek istedim bakın. Şurada şu görüyor musunuz mesela şurada taneler var. Aynen fırçaya da böyle geliyor. Yani hiç başarılı şey değiller. Bunlar ne deniyor ya? Eyeliner değil de suyla aktive olan, nedenlerini bilmiyorum. Neyse işte anladınız ne olduğunu. Bunu başka paletlerde de gördük. Yakın zamanda beraber denediğimiz Revolution'ın Fortnite koleksiyonundan çıkan bir palet vardı. Mesela onlar çok başa, yani şu an bunu kullandıktan sonra onların ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladım. Gerçekten onlar akıp gidiyordu. Bunlar öyle değiller. Şundan da biraz daha süreceğim. Yani ne bileyim ya. Bu roller'ı bir kez daha geçelim mi? Çünkü hafifçe şey olmaya başladım. Bakın parlamaya başladım. Hem de ne kadar da matlaştırıyordu. Onu da görmüş oluruz.
Evet. Yani çok uzun süreli bir böyle matlık sağlaması olmasa bile en azından sürdüğünüz zaman bayağı etkisini görebiliyorsunuz. Kaşlarım için hiçbir ürünüm yok yanımda, değil mi? Evet. <laughs> Neyse, o zaman yorumlara geçmek istiyorum. Öncelikle matlaştırıcı taşı uygulamıştık. Yani diyorum yani böyle çok uzun uzadıya böyle sürekli olarak hani saatlerce falan durmuyor. Herhalde sadece yarım saat o matlığı koruyabildi. Ama gene de yanınızda taşıması çok pratik ve makyajın üzerine uygulanabildiği için ben fiyatını hak ettiğini düşünüyorum bu ürünün açıkçası. Bunu beğendim. 97.60'a gayet alınabilir bir ürün olmuş. Özellikle de benim gibi böyle daha bölgesel yağlanmanız var. Yani bütün cildiniz yağlıysa belki o kadar yani çok işe yaramaz gibi geliyor ama hani T bölge işte şuralarım yağlanıyor falan filan <laughs> diyorsanız gerçekten hani özellikle yazın kat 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 pudra uygulamak yerine böyle bir ürün kullanmak bana daha mantıklı gibi geliyor. O yüzden beğendim. İkinci olarak bu lip balm gibi şeyi uygulamıştık. Bunu beğenmedim. Gerçekten dudağımı kuruttuğu gibi bir şey. Aslında ilk sürdüğünüz zaman nem veriyor mu? Gördüğünüz gibi çok renkli de değil. Yani hani ne kadardı bu? 65 lira da bir şey değil aslında. Aynen yani 65 lira da bir şey değil ama açıkçası birazcık daha renkli bir şey olmasını ben yani daha renk veren, daha böyle turuncu turuncu gözüken bir şey olmasını tercih ederdim. Öyle zannederek almıştım. Bu ikisi arasında ben bir de pembesi var dedim ya. Hiçbir fark olduğunu zannetmiyorum. Ama gene de fena değil ya. Sürülüyor da bir süre sonra birazcık da hani böyle mutlaka üstünden tekrar tekrar geçmeniz gerekiyor. Yani duruşu böyle. Yani bunu almanız gerekmiyor. Böyle şeyleri kullanmayı seviyorsanız bu sizin için güzel bir alternatif olabilir. Ama işte bu koleksiyonda da işte gidin bunu alın demem yani. Herhalde bir tek bu allık aydınlatıcı şeysini beğendim. Çünkü gerçekten Blushlighter yani çok başarılı bir ürün olmuş. Renkler de çok çok güzel. İşte o Fenty Beauty'nin o ürününe muadil olması açısından da çok iyi ve gerçekten pigmentasyonu o kadar iyi ki hani bunu rahatlıkla far olarak da kullanabilirsiniz. Yanınıza alın böyle hani çok böyle uzun uzadıya makyajla uğraşmayı sevmeyen bir insansanız hakikaten atıyorum şöyle turuncuyu geç, pembeyi geç, böyle bir şöyle yanaklarına geç, bitti gitti. Bunu beğendim. Ondan sonracıma bu eyeliner fırçasını beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Çünkü çok açılıyor ama gene de hani fiyatına göre fena bir ürün değil. Böyle uygulaması falan rahat. Hani alınabilir. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bu ne kadardı? Bunu söyledim mi fiyatını bilmiyorum. 50 lira 80 kuruş. Hani 50 liralık bir ürün. Daha uygun fiyatlısı da bulunabilir belki. Tatlı yani. Şurada Bloomin' Bright yazıyor. Pembe falan filan. Barbie Marbie. Fena değil. Gelelim far paletine. Far paletine Hiç etkilenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Böyle gerçekten hani ay ben bu eyeliner'ın pembesini beğendim diyorsanız alın. Yoksa hiç gerek yok. Çok gereksiz olmuş yani. Kötü değil ama iyi de değil. Hani çok ortalama, çok ortalama bir ürün. Evet, uygulaması vesaire kolay ama mesela diyorum ya, bu kahverengiyi şuradaki farların üzerine uygulayamadım. Yani böyle bir far mı kaldı ya? <laughs> Işıltılı farlar şu ikisi aynı formülasyonda. Parmak tamam fena uygulanmıyorlar. Bu çok folyomsu gözüküyor. Ama sadece güzel bir özellik olarak gerçekten farların hepsi birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. Bu eyelinerımsı şeyleri pembesini sevdim. Bundan hiç hoşlanmadım. Pembesini sevdim dediğim o da çok güzel değil. Böyle herhalde bir tek şunu sevdim ya. O gerçekten çok güzel. Bakar mısınız nasıl pigmentli, nasıl böyle tok gözüküyor. Yani onun dışında böyle çok da hani 150 lirayı vereyim de alayım denecek bir palet kesinlikle olmamış. Açıkçası Essence'ı ben çok severim yani. Belki beklentiyi yüksek tuttuğum için ama beni bayağı hayal kırıklığına uğrattı. Gene söylüyorum, eğer bu renkleri kullanıyorsanız alınmayacak bir far paleti değil. Yani şuradaki turuncu, işte pembemsi renkler falan gerçekten uygulanabilir renkler. Hani ışıltılar da öyle çok çok kötü gözükmüyorlar. Ay şunun bu ne kadar bulaştırmak <laughs> artık maskarayı. Birbirleriyle güzel anlaşıyorlar. Uygulaması kolay. Ben yanıma alırım, böyle paketlemesi güzel falan filan diyorsanız alınabilir. Ama kesinlikle de hani gidin alın şimdi falan diyeceğim bir far paleti değil. O ıslak uygulananları belki kuru olarak da uygulayıp denemek lazımdı. Bilmiyorum. Şimdi bak merak ettim böyle söyleyince. Bir şöyle kenarından pembeyi alayım bakayım. Şöyle uygulayayım. Nasıl olsa görünür. Evet, böyle uygulanabiliyor. Görüyor musunuz? Bakın ikisi arasında çok net olarak fark var. Bayağı gözüküyor yani. Canlı canlı gözüküyor. Şunu da, diğer rengi de aldım. Onu da şöyle dışından süreceğim. Bayağı pigmentli. Gayet güzel uygulandılar. Far olarak uygulandıkları zaman. Şimdi düşündüm hani böyle far olarak da bayağı güzel uygulandılar. Görüyor musunuz ne kadar canlı gözüktü renk? Ve çok hafifçe aldım. Bunlara da benziyor aslında biraz ama belli ki formülasyonları farklı yani. Bunları ıslak olarak uygulayamadığımıza göre. Yo, formülasyonları farklı zaten. Bunlar daha iyiler. Far olarak da daha iyiler bunlardan. Bunlar çok tozutuyordu çünkü. Bunlar birazcık daha tok, daha rahat uygulanabiliyorlar. Bayağı da pigmentli ve canlı renkler. Yani velhasıl böyle renkler, işte böyle canlı mat renkler ben çok severim diyorsanız ne kadar da uygun. <laughs> Öyle alınabilir, hani günlük kullanıma uygun renkler de var. Hani o açıdan da başarılı bir palet şimdi. Yani her paletin içerisinde böyle capcanlı, böyle neon gibi görünen turuncular, pembeler ve aynı zamanda günlük kullanabileceğiniz nötr renkler yok. Hani öyle yani.
Fena değil ya. Ortalama bir şey olmuş. Böyle çok da coşkulu uygulamadım fark ettiyseniz. Umarım siz daha coşkulu ve keyifle seyretmişsinizdir. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.